yirmi sekiz Temmuz'dan bu yana özellikle Antalya, Muğla, Mersin ve Adana'da devam eden yangınlar Türkiye'yi kahrederken olası yeni yangınlara karşı önlemler gelmeye devam ediyor. Dün başta İstanbul, Çanakkale ve Balıkesir olmak üzere birçok ilde ormanlara girişler yasaklanırken bugün de yeni kararlar gelmeye devam ediyor. Mersin Valiliği il genelinde ormanlık alanlara girişleri otuz bir Ağustos tarihine kadar yasakladı. Karara uymayanlar hakkında adli ve idari işlem uygulanacak. Mersin Valisi Ali İhsan Su imzasıyla yayımlanan valilik kararıyla son günlerde artan orman yangınları nedeniyle ormanlık alanlara girişlerin yasaklandığı bildirildi. Valilikten yapılan duyuruda Meteoroloji Bölge Müdürlüğü hava tahmin raporlarıyla bölgede mevsimsel sıcaklık değerlerinin artacağı, buna dayalı olarak önümüzdeki günlerde oluşabilecek olağanüstü hava halleri nedeniyle Mersin il genelinde orman yangınlarının artabileceği belirtilerek ormanları yangına karşı korumak amacıyla bu kararın alındığı ifade edildi. Orman yangınlarıyla mücadele kapsamında Mersin ili sınırları içerisindeki ormanlık alanlara girişlerin otuz bir Ağustos tarihine kadar yasaklandığı kaydedilerek şu ifadelere yer verildi. Mersin il sınırları içerisindeki tüm ormanlık sahalara yetkililerden başkasının girmesi kesinlikle yasaktır. Bu ormanlar çevresinde ve içinden geçen yollarda orman kenarında mola vermek ve piknik yapmak, mangal, semaver ve ateş yakmak yasaktır. Orman Yasası'nın otuz birinci ve otuz ikinci maddeleri kapsamında olan köyler, mahalleler başta olmak üzere orman içi, orman bitişiği ve ormanla ilişiği olmayan köyler, mahalleler de dahil olmak üzere anız, bağ, bahçe, zeytinlik ve tarla temizliğinden meydana gelen dalların ve her türlü bitki örtüsünün yakılması yasaklanmıştır. Orman alanı civarındaki tesislerle sanayi kuruluşları, orman alanlarını etkileyebilecek her türlü faaliyet nedeniyle oluşabilecek yangın riskine karşı önleyici bütün tedbirleri eksiksiz alacaklardır. Enerji nakil hatlarının yapım ve bakımıyla ilgili kuruluşlar, hatların özellikle ormanlık alanlardan geçen bölgelerinde gerekli bakımları gerçekleştirecek, yangın riskine karşı her türlü tedbiri alarak gerektiğinde enerji kesintisi uygulayacaklardır. Tüm belediyelerimiz orman içi, orman kenarı ve bitişiğinde bulunan çöp toplama alanları çevresinde koruma bandı oluşturacak ve yangın riskine karşı gerekli iş makinelerini hazır bulunduracaklardır. İlçe kaymakamlarımız ve Orman Bölge Müdürlüğü koordinasyonunda genel kolluk ve orman kolluğundan oluşturulan denetim ekipleri etkin bir şekilde gözetim ve denetim yapacaklardır. Gerekli hallerde ilçe kaymakamlıklarımızın emriyle tüm kamu ve özel sektör imkanları kullanılarak yangına karşı etkili müdahale edilmesi sağlanacaktır.
Belirtilen karar ve önlemlere aykırı hareket edenler hakkında altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu, Türk Ceza Kanunu ve Kabahatler Kanunu uyarınca idari ve adli işlem yapılacaktır denildi.